Selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Soundcore Sport X10 kablosuz kulaklığın kutu açılışını yapacağız ve aynı zamanda teknik detaylarına birlikte bakıyor olacağız. Gelin şimdi sizlerle birlikte kutu açılışını gerçekleştirelim. Gördüğünüz gibi kutu arkasında bir adet sticker bulunuyor. Bu sticker'ı şu şekilde yırtarak açılışını gerçekleştirebiliyoruz. Kapak açılır açılmaz bizleri gördüğünüz gibi bir adet kağıt karşılıyor. Burada da garanti şartlarının yazdığı bir bilgilendirme kağıdı olarak söyleyebilirim. Hemen kutu içerisinden şarj istasyonu çıkıyor. Şöyle kenara alıyorum ve kutunun diğer altındaki kısmı açtığımda da şu şekilde nasıl kulağımıza takacağımızı gösteren bir kılavuz ve aynı zamanda başlangıç kılavuzu da konumlandırılmış. Hemen tekrar kutu içerisinde devam ettiğimde bir adet USB tip C'den USB tip A'ya bir adet şarj kablosu bulunuyor ve bunun haricinde de toplamda 1, 2, 3, 4 çift olarak farklı boylarda kulak silikonları bulunuyor. Şimdi gelin sizlerle birlikte kulaklığımızın detaylarına bakalım. Öncelikle tasarım tarafına bakmak istiyorum. Oval bir tasarıma sahip olması hem taşırken hem de cebimize koyduğumuzda bizlere kolaylık sağlayabilir. Şöyle bir etrafına baktığımda üzerinde bir adet Soundcore'un logosunu görüyorum. Alt tarafında herhangi bir tuş düğme bulunmuyor. Ön tarafında bir adet LED bölümü var. Bu LED bölümünden kulaklıkların şarj durumunu veya şarj olurken uyarı ışıklarını görebiliyoruz. Şarj istasyonunun arkasında bir adet tip C girişimiz, onun yanında da eşitleme tuşu bulunuyor. Ve bu kulaklığı diğer kulaklıklardan ayıran en büyük özelliklerden biri ise tek elle açma özelliği olması. LED ışıkların bulunduğu yere şu şekilde bastırdığınızda kapağı otomatik olarak açılıyor ve bu sayede kolaylıkla kulaklıklarınıza ulaşabiliyorsunuz. Biraz da sürücülerimize bakalım. Sürücü kısmında 210 derece oynayan kulak kancaları olduğunu görüyoruz. Bu çok duyduğumuz bir terim değil. Aslında şu şekilde kulağımıza taktığımızda kulak kancalarını şu şekilde istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Hem bu bize konfor sağlıyor hem de yaptığımız spora göre kulağımızdan düşmesini engelliyor. Sürücülerimizin üzerinde ise bir adet eşleşme tuşu bulunuyor. Bu tuş fiziksel bir tuş ve aynı zamanda diğer kulaklıkta da eşleştirme tuşu fiziksel olarak bulunuyor. Bu sayede iki sürücüyü ayrı ayrı eşleştirebiliyoruz. Bunun haricinde üzerinde dokunmatik sensörler bulunuyor. Bu sayede de hem müzik dinliyorsak müzik geçişlerini sağlayabiliyoruz. Arama kabul edip aramamızı sonlandırabiliyoruz gibi işlemleri de dokunmatik sensörü sayesinde dokunmatik yüzeyinde gerçekleştirebiliyoruz. Aynı zamanda sürücülerimizde SweatGuard teknolojisi bulunuyor. Bu teknoloji sayesinde sürücülerimiz ter geçirmez hale geliyor. Biraz daha teknik tarafa değinmek istiyorum. Sürücülerimizde çift vuruşlu bas güçlendirme bulunuyor. Bu da normale göre iki kat daha yüksek bas seviyesiyle birlikte müzik zevkimizi üst seviyeye çıkartıyor. Ayrıca 6 mikrofonlu gürültü engelleme özelliği olması da dışarıdan gelen sesleri kapatarak tamamen dinlediğinize odaklanmanızı sağlıyor. Ayrıca şundan bahsetmek istiyorum. Kulaklıklarımızın 22 adet hazır equalizer ayarı bulunuyor.
Bunu da Soundcore'un kendi uygulaması üzerinden kulaklığınıza uygulayabiliyorsunuz. İstediğiniz tarzda müzikleri doğru bir şekilde dinleyebiliyorsunuz. Tabi bu kadar özelliğini saydık. Bağlantı özelliklerine de baktığımızda Bluetooth 5.2 kullandığını görüyoruz. Batarya tarafına baktığımızda sürücülerimiz yoğun kullanımda 6 saat, normal kullanımda 8 saat bir kullanım veriyor bizlere. Şarj istasyonu ile birlikte 32 saate kadar totalde bir kullanım ömrümüz oluyor. Bununla birlikte kutu içerisinden çıkan hızlı şarj kablosu ile birlikte 10 dakikalık şarj ile 2 saat bir kullanım bizlere sunuyor. Şu an elimde görmüş olduğunuz kırmızı modeli, bunun haricinde siyah ve beyaz renkleri de bulunuyor. Ürünün diğer teknik detaylarına ve satın alma bağlantısına ulaşmak isterseniz açıklamalar kısmından linke bakabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.